Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Clash Royale'in sekizinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Neredeyse iki bin kupa oldum. Son üç dört maçtır kazanıyorum. İsterseniz size bir iki tanesini göstereyim. Çok güzel maçlar çıktı. Yalnız göstermeden önce hemen bir tane altın ee, açalım kutumuzu. Ee, buna da iki saat vermiş. Hiç vallahi harcayamam. Zaten taşım da kalmadı. Şöyle zaferlerimi göstereyim size arkadaşlar. Şu son iki bir olan iki bir iki bir bitenler gayet güzeldi. Ee, başa baş mücadelelerde, o yüzden size göstermek istedim. Hemen iki, iki x ile, yani iki x hızıyla başlayalım. Ee, tekrar olduğu için şöyle baştan ben kulemi, Tesla'mı koydum. Üzerine domuz binicisini gönderdi. Minyon sürüsünü saldım ve dondurarak, bak bu güzel bir ataktı. Dondurma bayağı durduruyor. Yalnız cadıyı hiç sevmiyorum. Çünkü cadıya karşı gördüğünüz gibi cadı anında alıyor ve iskelet gönderdiği için de tehlikeli. Ee, ona karşı barbarları gönderiyorum. Minyon attı. Yeniden domuzu gönderdi. Binicisini gönderdi. Ben Tesla ile cevap verdim. Domuz binicisi bildiğiniz gibi Tesla, top vesaire ne koyarsanız ekstra olarak binalara saldırdığı için direkt ona gitti. Ben domuz binicisini attım. Burada dondurmayı yaptım fakat geç kaldığım için çok büyük bir hataydı. Burada oyunun seyir, seyri değişir gibi oldu. Gördüğünüz gibi. Ee, benim üç yıldız alma hevesine düştü. Hemen Tesla'yı kurdum defans olarak. Çünkü e, bir tane kule yıkılınca bildiğiniz gibi arkadaki ana defans e, kulemizde top atmaya başlıyor kral. Evet, ikimiz de karşılıklı gönderiyoruz. Ben burada onunkini yıkıyorum neredeyse. Tek atışlık e, canı kalıyor. O direkt tabii ki üç yıldız hevesiyle saldırıyor. Gördüğünüz gibi. E, şöyle bir hıza düşürelim. Buradan itibaren heyecanlı iskelet ordusunu saldım. Bayağı bir düşürdü bakın, bin dokuz yüz üçe kadar geldi. Beşiktaş'a kadar geldi. Ben bu arada oyun bitmesi on altı saniye kala e, aldım. Bakın arada goblinleri atıyor fıçılarla. bin iki yüze kadar düştü. üç yıldız alacak. Ben tabii bayağı tedirgin bu sırada. Aldı alacak, aldı alacak derken minyon sürüsünü saldık. Tabii ki rahat, minyon sürüsünü rahatlıkla alan cadısını saldı. Ben bu arada ilk hatamı yapıyorum. Karşı tarafa, kulesine. Evet, kulesini düşürüyorum. Hafif. Fakat bir şey atmıyorum çünkü e, cadısını almak istiyorum. Cadısı iskelet sürekli gönderdiği için bayağı bir güçlü olacaktır diye. Evet, Tesla'yı kurdum gördüğünüz gibi. Goblinler alıyor. Bu arada minyonlara da atacaklar. E, domuz binicisine karşı. Minyon sürüsü. Minyon sürüsü çok iyi alıyor. Bir de dokuzuncu seviye olmaları gayet güzel oldu. Şimdi bir burada dondurma atsam bomba olacak. Evet. Maçın kaderini değiştiren diğer bir hamlem. Görüyorsunuz. Bayağı düştü. Bayağı düştü. Uzatmada şeyi bekliyorum. Evet. Atış geliyor ve beni üç bir e, yenecekken iki bir yeniyorum. Onun açgözlülüğü. Aslında kuleme saldırsa muhtemelen alacaktı. Ama arkaya saldırdığı için alamadı. Bu güzel bir galibiyet oldu. Ardından e, sinir bozucu bir maçla devam ediyoruz. Evet, bu sefer gördüğünüz gibi arena değişti. Zannediyorum burası Kraliyet Arenası. Bu arenaya iki binde geliniyor diye hatırlıyorum. Karşı tarafı şöyle bir tık hızlandıralım. iki ile izliyormuşuz zaten. iki x iyidir. Gördüğünüz gibi bir şey yapmıyor. Benden saldırı bekliyor. Evet, dondurmayı attım. Domuz binicisi ve dondurma vazgeçilmez ikilim. İndirin! Bak cadı yine. Cadıyı herkes kullanıyor ve ben inadına kullanmıyorum. Evet. Şimdi buraya zannediyorum Tesla'yı dikeceğim. Aynen. Bayağı hızlı geliyor. Şöyle şuradan itibaren bir hıza düşürelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda başa baş gibi. Ee, şey domuz binicisini saldığımda arkadaşlar e, karşı tarafın defansı e, ne hamle uyguladıysa ondan sonra dondurmayı basmak önemli. Evet, gördüğünüz gibi iskelet ordumu saldım. İskelet ordusu iyi fakat e, yıldırımla indirdi onları. E, goblinleri özellikle arkaya salıyorum ama tabii ki bir top atışıyla, ateş topu muydu o? Ateş topuyla indirdi. Hem kuleme de zarar verdi. Aslında en sevdiğim, benim de en sevdiğim atışlardan biri. Hem böyle şey atıyorsun, top atıyorsun, hem kulesine zarar veriyorsun, hem de kulesinin etrafında bir şey varsa. Evet, şu an devi salacak zannediyorum. Devi seçti. Bende de bir şey yok. Böyle hareket rahat rahat bekliyorum. Zaten başa baş gibi mücadele şu an. Evet. Arkadan dondurma geldiği için direkt domuz binicisini saldık. Ve defans yaptığı anda dondurmadım. Ah, şimdi dondurdum. Ee, yetmeyecek zannettim. Neyse. O sırada o da e, ana kulesini indiriyorum. İskeletleri saldım devi yavaşlatsın diye. Evet, minyon sürüsü yalnız. Büyücü arkadaş, büyücü bir atıyor beş alıyor. bir atıyor beş alıyor. Nasıl bir kârdır bu? <laughs> Evet, görüyoruz. Burada şeyin inmesi süper oldu ama her halükarda indirdi. bir bir. Şimdi maç uzadı. Maç uzadı. Hatta yani hafif öndeyim. O da kulemin e, seviyemin bir seviye yüksek olmasından ötürü geliyor. Kimden ötürü? Bakın e, Tesla'yı ileriye aldım çünkü savaş o tarafta dönsün istedim. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. Şuradan itibaren bakın gülme mülme atıyor. Benim sinirlerimi bozma amacı var. Ama bakın şey attı, şu hızlandırma çok iyi ya. Vur. Evet, ardından ben şimdi saldırıya girişeceğim.
Son otuz beş saniye, otuz dört saniye. O gücünü zannediyorum üç yıldız almak için kullanacak. Ben ardından şunu yapıyorum. Bir dondur. Bakın hepsini birden dondurdum. Domuz vuruyor. Ve dört yüz kaldı ve ben burada ne diyorum? İyi oyundu diyorum. Atış yapmadan önce. Bu da bir tag life oluyor neredeyse. <laughs> iki bir aldım. Ben de burada gülücük atıyorum. Neden gülücük atıyorum sürekli? iki tane, üç tane birden gülücük attım. Çünkü o bana atıp sinirlerimi bozmaya çalışmıştı. Evet, iki bin kupa olmak için savaşımıza gelelim. Şöyle kartlarımı göstereyim size. Ee, dondurma bir tane çıkarsa sevinirim. Ki çıkmıyor. Ee, efsane çok az çıkıyor kartlardan. Ee, ancak satın almanız lazım. Onun için de iki bin gerekiyor. Bakın mesela domuz binicisi için on tane kart alabilirim ama biraz aldım. Bayağı bir e, altınım azaldı. Zaten ilk bölüm dışında da e, oyunda bir şey satın almamıştım. Bir de turnuva açmak için satın aldım. Elmas satın aldım. Onun dışında yapmadım. Turnuva istekleriniz varsa da e, yorum olarak atabilirsiniz. Dedikten sonra iki bin kupa için savaşa giriyorum. İnşallah başarılı olacağız. Mı? Salah geldi. Sensin Salah. U K Sports. Şöyle defansla başlayalım. Evet. Kraliyet Arenası'nda savaşıyoruz. Bakalım buraya layık mıyız? Tesla'mızı koyduk. Karşıdan bir tane I am the bombacı. Dırırırı. Şimdi onun üzerine minyon sürüsünü bırakacağım. Rahatlıkla alsın. Evet. Tam minyon, tam minyon sürülük oldu. Valkyrie de geldi. Güzel. Ama ok attı. Tamam. Şimdi ben senin e, Tesla Kulesi bu okçuları alacaktır. Fakat şöyle bir e, iskelet ordusunu bırakayım. Onun goblinlerine karşılık olarak. Ardından da zannediyorum yine Valkyrie salacak. Yok. Şey yaptı. İndirebilir misiniz goblinleri onu? Denediniz. Evet, ilk saldırımızı yapalım. Donu, domuz binicisi, ardından da dondurma yapacağız. Baştan ben Tesla'yı atmayı, eh, dondurmayı yanlış yere attık. Olsun, pek bir zarar yok. Zarar verdik. Tam doğru bir hamle olmadı. Bu da aynı şekilde. Kulem zarar görmesin diye yaptığım bir şeydi. Ve ardından da şuraya iskeletleri ve yıldırım atacaktır diye düşünüyorum. Yok, ok attı. Yıldırım yoktu. Bekleyelim. İksiri e, tam dolmadan hamle yapmak, bir hamle sonra ikinci hamleyi yapamadığınız için biraz saçma oluyor bu oyunda. O yüzden sabırlı olmanız lazım. Ben e, daha öncesinde çok sabırsız oynadım bu oyunu. Şimdi artık bekleyebiliyorum. Şöyle bir şey yapacağım ya.
Evet, bu hamle o kadar iyi bir hamle değil. Yalnız şimdi üzerine ok atacak zannediyorum. Ok atmadan ne kadar vurursa kârdır. Oklar geliyor mu? Gelmedi. Hayret, neden atmadı? Elinde mi yok? Şöyle bir şey yapacağım. Hadi bakalım. Hadi bak. Ah be. Olsun olsun. Bayağı indirdim. Bayağı indirdim. Bu hamle çok iyi oldu. Hamlet gibi oldu. Ardından defansı bakın bir dakikayı geçtiğimiz için hızlandık. Şöyle bir şey yapacağız. Defansa geçeceğiz. Şöyle bir şey yapacağız. Ve şöyle bir şey yapacağız. Evet. Şu anda defansif oynuyoruz. O savunsun kendini. Şu an yıkabilirim aslında. Ve yıkacağım. Aynen. Yıkacağım, alacağım. Aynen. Tesla'mı kuracağım. Defansif devi oraya çekmek için. Ardından şuraya goblinleri atayım. Ne atarsak kârdır. Tesla'yı yıkmadan önce yıktı hemen. Ardından Valkyrie'ye karşı iyi olmadı ya. Valkyrie'ye karşı iyi olmadı. Bayağı saldırıyor. Hadi hadi hadi. Güzel. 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 Zannediyorum kazanacağız. İyi bir kupa ver. Şöyle domuz birincisini de göstermelik salalım diyecektim ve galibiyet geldi. İkimizin de kupası bin dokuz yüz yetmiş altı idi. Salah'a karşı kazandık. Ve iki bin altı ilk defa iki bin kupayı geçtim ve Kraliyet Arenası'na geldim. Ardından donmuş zirve varmış. Burayı tabii ki hiç göremedim. Efsanevi Arena'da üç bin sonrası bizde zannediyorum Efsanevi Arena'yı geçen vardı. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, Kombocu iki bin, üç bin dokuz olmuş. Avenger az kalmış geçmesine. Berke'nin de az kalmış. Zaten ilk üçler. Bakalım ben kaçıncı sıradayım. Klanımız çok güçlü. Bu arada klan etiketimizi görüyorsunuz. Eğer siz de, e, klan arıyorsanız veya klanınıza insan arıyorsanız, oyuncu arıyorsanız videonun altına yorum olarak, e, klan etiketinizi yazabilirsiniz ki yazmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok fazla oyuncu arayan var. E, aracı olursak ne mutlu bize. Evet ve pazartesiden sonra sıfırlandığı için şu anda hiç bağışım yok. iki bin altı ile kırk üçüncü sıradayım. Çok güçlü gidiyor. Herkes dedikten sonra arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Artık Kraliyet Arenasındayım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca farklı bir Clash Royale bölümünü izlemek için de hemen şurada çıkan linke tıklayabilirsiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın.